Miami Heat Boston Celtics serisinde beşinci maç heyecanı. Evet, ilk hücum Miami Heat'ten Max Strus, Adebayo üçlüğün dışında topu aldı. İçeriye doğru yönelmek isterken iki oyuncu karşıladı ve Marcus Smart ilk pozisyonda kazandı topu.
Smart.
Jayson Tatum çembere yöneldi. Atışta isabeti buldu. Celtics'te Jayson Tatum. Adebayo Horford'un üstüne gitti. Basketi buldu Bam Adebayo. Tatum koridor buldu. Jayson Tatum.
Çok kolay ama. Fazla kolay. Bam Adebayo e, yardıma yani turnike engellemek için gelemedi çünkü Al Horford'dan fazla da ayrılmak istemiyor.
Al Horford köşeye pas. üç sayılık atış Jaylen Brown isabetli.
Sahaya güzel yayılıp o pası verince boş üçlüyü buldu Brown. O da iyi başlamamıştı. Bu atışa ihtiyacı vardı.
Boyalı alana yöneldi Tatum. Harika bir pas. Marcus Smart'a üç sayılık atış. Smart üçlüyü attı. Nefis bir asist Jayson Tatum'dan. Derrick White'ın üstüne gitti. Jimmy Butler bitiremedi.
Nefis savunma.
Harika savunma.
Nefis savunma. Seri boyunca Derrick White eşleşmesini kovalıyordu ama Derrick White burada harika savundu.
Yine köşe bomboş.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Smart. Üst üste iki üçlük Marcus Smart'tan fark on sayı. Mola geldi.
Yani sanki tekrar izliyor gibiydik. O köşeden üç tane, üç hücum üst üste. Biri tabii Jaylen Brown'du, ikisi Marcus Smart'tı. Sanki aynı pozisyonu karbon kopya gibi izledik.
Butler savunmasında. Tatum yine harika bir pas.
Oy.
Horford, Derrick White köşeye. Marcus Smart bir tane daha. Bu kez olmadı. Hücum reboundu Horford'da. Pota altında Horford kaçırdı. Bir deneme daha. Hücum reboundunu aldı. Şimdi pas dışarıya. Tatum üç sayılık atış.
Oh, oh, oh.
Başarılı. Derrick White çok zor bir atış ama isabetli.
İyi savunma ama Derrick White bitirmeyi başardı.
Adebayo çembere yöneldi. Basketi buldu Bam Adebayo. Derrick White üç sayılık basket.
Oy.
Celtics müthiş hücum ediyor.
Çıldırdı.
Beşinci üçlükleri. Yüksekte oynayacak ikili oyunu Miami. Savunma yerde kaldı. üç sayılık atış. Strus isabetli.
Buna çok ihtiyacı vardı Miami'nin.
Jayson Tatum içeriye gitti.
Oy!
Oo! Hıncını çemberden çıkarttı Jayson Tatum.
Çekiç diyebildiğimiz smacın yani e, şey karşılığını, resmen Wikipedia karşılığını gösterdi bize.
Büyük bir, evet, büyük bir çekiç bu.
Balyoz.
Perdelemeyi kullandı Jimmy Butler. Zeller devrilen oyuncu. Pası verdi şimdi Zeller. Bir kez yere vurdu ve smaçla bitirdi. Butler'ın asistinde pozisyonu Cody Zeller. Tyler Herro görüntüde.
Çok güzel bir pijama galiba o.
Beyazlar içinde. üç sayılık atış. Derrick White
Yalnız Boston...
akıyor. Duncan Robinson. Zeller'a pas. Zeller bitirdi. Butler üçlüyü kullandı.
Oy!
Blok geldi Robert Williams'tan.
Topu da aldı.
Robert Williams topu almak üzereydi ama Miami hücumu olacak.
Robert Williams'ın en büyük özelliklerinden biri zaten bu üçlükleri bloklayabilmesi.
iki saniye var. Derrick White üç sayılık atış. Başarılı!
Derrick White.
Celtics'te ilk çeyreğin imzası on ikide yedi üçlük. Adebayo, Haywood Highsmith pası aktardı. Robinson üç sayılık atış. İsabetli.
Doğru el. En güvendikleri el. Gerçi iki senedir hiç doğru gibi gözükmüyordu o el. İyi bir sezon geçirdi. Çok daha iyi bir playoff geçiriyor. Çok güzel hücum.
Brown temasa rağmen bitirdi Jaylen Brown. Kyle Lowry. Brogdon üzerinden atış. İsabetli iki sayılık basket Kyle Lowry. üç sayılık atış. Al Horford kaçırdı. Tokatladı Marcus Smart. Bir şans daha.
Alan savunmasının zaaflarından biri de tabii ki hücum reboundları.
Jaylen Brown. üç sayılık basket. Lowry.
Topu da çaldı Smart.
Topu çaldı Marcus Smart. Çembere yöneldi. Marcus Smart kaçırsa da Horford tamamladı. Yani Miami kolay kolay knockout olacak bir takım değil ama enerji çok farklı salonda. üç sayılık isabet Duncan Robinson. Lowry ile hücumda Miami. Kyle Lowry blok geldi.
Blok.
Blok geldi Grant Williams'tan. Tatum'dan pas. Horford <laughs> isabeti buldu Al Horford. Potaya kıvrıldı Duncan Robinson.
Dribbling üzerinden üreten bir Duncan Robinson pek görmeye alışık olduğumuz bir tablo değil bu.
Geçiş hücumunda Tatum köşeye pas. Horford'un üçlü. Başarılı değil, hücum reboundu ve basket Jaylen Brown.
Alan savunması tabii.
sekiz saniye kaldı. Hücum sesinin olmasa köşeye pas Jaylen Brown. Zor atış kaçtı. Rebound mücadelesi. Yine hücum reboundu Celtics'te. Derrick White pasa gitti. Smaç geliyor Robert Williams'tan.
Robert Williams'ın atletizmi herkesten bir on beş yirmi santim yukarıda oynuyor. Rebound'u aldı, şimdi alley-oop'u bitirdi.
Marcus Smart pasa gitti. Bu kez olmadı.
Korkunç bir pas verdi yalnız Smart.
Jimmy Butler. Butler smaç geliyor. Faul var.
Tamam işte klasik Boston tuhaflıklarında görebileceğimiz yer. Yani üçe birde çok kolay bir pası Smart o kadar kötü verdi ki yani smaç olacak pozisyon kendi potasında iki sayı oldu.
Steps olmadığını, uzun driblingi, işte topu öne atması sebebiyle e, vurgulayarak söyledi. üç sayılık isabet. Yani biraz ara vermişti Derrick White.
Bir de top çaldılar şimdi.
Top çaldı. Jaylen Brown turnikeyi bırakıyor ve mola çıkışında Miami için önemli bir darbe. Brown. üç sayılık atış. Marcus Smart.
Yalnız bu
İki oyuncu kapattı. Tatum, Adebayo baş başa. beş saniye var. Adebayo çok zor atış. <laughs> İsabetli yani. Aslında köşeye gidebilirdi.
Kyle Lowry dört top kaybı oldu şu anda ki Gabe Vincent'ın yokluğunda ana karar verici olması beklenirken oy.
Horford çok güzel döndü ve smaçla bitirdi pozisyonu. Al Horford. Jimmy Butler dönerek atış isabetli.
Ha, bunlar verimli hücumlar değil kesinlikle.
Jaylen Brown smaçla bitiriyor pozisyonu. Şimdi karşı sahada Miami. Butler vites değiştirdi, basketi buldu.
üçe iki çok daha doğru, çok daha kolay oynayabilirlerdi. Oynayamadılar. Diğer tarafta basket yediler. on ikinci top kaybı bu Miami'nin.
Oo. Marcus Smart.
Smart yine başladı.
Uzay basketbolu. Köşeye pas. Highsmith üçlük isabetli.
Şimdi o pası veriyorsunuz. Girip saçmalık oluyor. Gelip üçlük yiyorsunuz.
Yani daha doğrusu ikinci, üçüncü maçta işte Miami final serisinde olursa oynayabilir diye. üç sayılık isabet Derrick White. dört saniye kala atış Jayson Tatum.
Fark yirminin üstüne çıktı.
Strus, Adebayo parmaklarının ucuyla tamamladı Adebayo. Jaylen Brown birebir oynadı. Highsmith'in üstüne gitti. Jaylen Brown.
Celtics'in avantajı hiçbir şey üretmeyen hücumda birebir oynayabilecek bir sürü oyuncusu var.
Adebayo farkı on dokuza düşürdü.
Yalnız Boston hücumları iyiden iyiye sıfır pas şut olmaya başladı.
Adebayo'nun basketi arka arkaya iki basket Adebayo'da. on ikide yedi Celtics. Grant Williams üç sayılık basket.
Tekrar topu aldı Haywood Highsmith.
Güzel bir ikili organizasyon. Grant Williams bir an uyuyakalınca Highsmith çok rahat smaç yaptı.
Derrick White. İçeriye yöneldi Derrick White.
Harika bir maç oynuyor gerçekten. Harika. Onda yedi isabet.
Marcus Smart'tan Tatum'a pas. Tatum, Smart. üç sayılık atış. Başarılı üç sayılık isabet. Marcus Smart fark yirmi üç.
on dördüncü üç sayı isabeti Boston'ın.
Caleb Martin'in üçlüğü isabetli, hemen cevap geldi Caleb Martin'den. Duncan Robinson güzel bir pas, Adebayo smaçladı. Farkı on sekize düşürdü Miami. Jaylen Brown, Tatum pota altına pas, Robert Williams çıktı, bitirdi pozisyonu. Robert Williams'la karşı karşıya Caleb Martin iki sayılık atışı isabetli.
Yani zaten Miami'nin fark şu anda yirmi üç. Ya kalan on dakikada yirmi üç sayı atması oldukça zor. Yani Boston sıfır sayı atsa bile.
Haywood Highsmith çembere yöneldi, isabeti buldu. Tatum'un üzerinden Tatum gibi bitirdi. Kevin Love iki sayılık atış isabetli Kevin Love'dan. İki sayılık atış Tatum basketi buldu. Üç sayılık atış isabetli Highsmith'ten.
Bu arada farklı on altıya indi yani. Hani bu maç bitmiş değil aslında teknik olarak.
Jaylen Brown temasa rağmen havada asılı kalarak bitirdi Jaylen Brown. Lowry. Lowry bitiremedi. Robert Williams aklını biraz karıştırdı. Akabinde tamamlayan Kevin Love. Üç sayılık atış Derrick White imzayı attı.
Ona yakışırdı yalnız. Bu maçın başından itibaren en iyisiydi Boston'ın. En azından şut anlamında.
Smart yirmi üç. Jaylen Brown ve Tatum yirmi birer. Derrick White de yirmi dört sayıyla maçın en skorer ismi Kevin Love isabeti buldu.
Mesela bu beyzbolda da hiç olmuş değildi ki onu da Boston iki bin dörtte Boston Red Sox ezeli rakibi New York karşısına, New York Yankees karşısında yapmış ve hani bir ilki gerçekleştirmişti.
dört saniye, üç saniye Sam Hauser. üç sayılık isabet.
Oy. En iyi nokta şutör. Hatta playoff'un başında ilk beşteydi Sam Hauser.
Evet, yüz on doksan yedi mücadelenin skoru. Seri üç ikiye geldi.